Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık bir tarifle geldim. Soğanlı yumurta tarifi. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Tereyağımızı tavamıza alıyoruz ve eritiyoruz. Daha sonra uzun uzun doğradığımız soğanlarımızı ekleyip güzelce kavuruyoruz. Diğer taraftan yumurtamızı çırpıyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine yarım tatlı kaşığı kadar salça ekliyoruz ve kavuruyoruz. Daha sonra tuzumuzu ekliyoruz. Çok az yumurtaya da tuz ekliyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine yumurtamızı döküyoruz. Üzerini kapatıp kısık ateşte pişene kadar bırakıyoruz. Altı pişen yumurtamızı tavada ters çeviriyoruz. Üst yüzeyini de kızartıyoruz. Soğanlı yumurtamız servise hazır. Kahvaltıya farklı tarif arayanların, bugün kahvaltıda ne yapsam diye düşünenlerin mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlar denediklerinde yorum yaparlarsa çok sevinirim.
Evet.
Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.